Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire süre tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar böyle hesabımı tanıtacağım arkadaşlar yıllar sonra. Yani arkadaşlar çok üstünden geçmedi yani. Sonra arkadaşlar çok yorum geliyor diyor. Yani tanıt abi, abi hesabını tanıt. Ben de arkadaşlar tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada bildiğin bildiğin tüm hesapları arkadaşlar tanıtmak istiyorum yani. Böyle videolar çekeceğim yani. Siz de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu arkadaşlar ilk önce şu ismimden başlayalım böyle. Bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Kabul ederim ya. Yeni dereceler sıfırlandığı için çok derece kasamıyorum. Reading orada yazıyor zaten şöyle. İlk önce arkadaşlar şöyle bir karaktere gidelim. Karakterlerim arkadaşlar şöyle. Çok karakter al almak istemiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum yani çok. Önem vermiyorum arkadaşlar daha çok. Doğrusu. Şöyle almak istemiyorum çok. Şu kadar karakterim var. Şöyle arkadaşlar kasaya da girelim arkadaşlar. Hepsini arkadaşlar size teker teker tanıtmak istiyorum. İlk önce neyse kafa yerine şuradan başlayalım.
Şöyle arkadaşlar ortak yerine girelim. Ortak yerinde arkadaşlar şöyle bir şu var. Güzel yani burada. İki şu var. Üç şu var. Şunlar var arkadaşlar şöyle. Şunlar var. Koleksiyon yerine girelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ilk önce hareketlerimi bir şöyle bir tanıtayım. Bir. Şöyle şöyle arkadaşlar. Hepsini size teker teker tanıtmak istiyorum. iki üç Elit bastım bu arkadaşlar. dört beş altı yedi sekiz arkadaşlar. dokuz on on bir. Şöyle arkadaşlar on üç hareketimiz var arkadaşlar. Bir araçlara bakalım. Şöyle motor var şurada. Şöyle arkadaşlar motorlar var. İki tane motorumuz var. Bir araba. Şöyle bir araba daha. Şunlar var. Çantalar gelecek arkadaşlar şöyle.
Gözü doymuyor. Reş Allah senin gözünü de doyur. Anne,
Şöyle ganimet kutularına girelim. Şu var. Şu var.
Ben paraşüte çok önem vermiyorum arkadaşlar zaten. Normal olsun yeter. Şöyle arkadaşlar şurası bitti. Silah yerine girelim arkadaşlar. Ha bu silahım yok arkadaşlar. Hiç çıkaramadım. Şöyle şu kalıcılardan şu an bir var. iki, üç. Şöyle arkadaşlar şuradan üç tane dört tane silahımız arkadaşlar. M dört iki. A K iki arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş tane A K'miz var arkadaşlar. M on dört iki tane var. Şöyle. Scar dört. Groza bir. iki FAMAS var arkadaşlar. bir şu seviyede. X M sekiz bir. Nereye gitti? Heh, tamam. üç tane M altmış var. Şöyle. Şunlar yok zaten arkadaşlar. Oyuna yeni eklenen silahlar ya. üç tane M beş var. Şöyle bir tane Ö S S, iki tane M P kırk.
iki, üç, tam dört tane şey var arkadaşlar. M P doksan, P doksan yani. Thompson bir tane var. Pompalı iki tane var arkadaşlar. Şu üç tane. Şundan yok arkadaşlar, şundan. İki tane şu A V M'den var. üç, altı, tam beş tane arkadaşlar şu Kar doksan sekiz var. Bir Deagle var. Bir G on sekiz var. Bir de beş yüz var arkadaşlar. Yakında arkadaşlar şöyle üç tane tavan var. <clears throat> üç tane şöyle pala var. Beyzbol sopası üç. Katana şunlar yok. Ve bombalar da şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba hesap bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Daha çok böyle hesap tanıtım videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar birliklerin hepsinin hesabını tanıtmak isterseniz hemen yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.